Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün saklambaç oynayacağız.
Evet, bugün saklambaç oynayacağız Nehirsu ile birlikte ve kanguru ile birlikte. Nehirsu ebe olacak. Biz saklanacağız arkadaşlar. Bakalım Nehirsu bizi bulabilecek mi?
Evet.
Hadi Nehirsu, sen say. Biz de saklanalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17. Saklanmaya sonra ebe.
Hadi bakalım, kanguruyla Uğur böceğini bulabilecek misin Nehirsu? Aa, kanguruyu yakaladım. Kanguru sobe.
Sobe. Tamam. Bir,
Saklanamamış. Bir daha sayacağız. 10'a kadar say Nehirsu.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 4.
Çok saydın. Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Nerede acaba? Bence oraya gidelim.
Hadi bence gidelim bakalım. Orada mıymış yine?
Kanguru ya. Kanguru nerede?
Bilmem. Burada değil miydi kanguru?
Kanguru.
Aa, kanguru gidiyor. Nehirsu. Onu yakalamalısın. Ondan önce sobelemelisin. Koş koş. Hayır. Aa, kanguruya yetişemedi.
Sobeledim.
Şimdi sırada Uğur böceği.
Evet.
Hadi ben soğuk sıcak diyeyim. Soğuksa uzaksın, sıcaksa yakınsın, tamam mı?
Tamam.
Ilık ise orta. Şu an ılık. Soğuklaşıyorsun Nehirsu. Yani o tarafta değil.
Bence o tarafta.
O tarafta mı?
Evet.
Tamam, o zaman yardımcı olmayacağım. Kendim. Nehirsu. Nehirsu. Aa, koş koş koş. Sobele onu Nehirsu. Ha, küçük Uğur böceği mi yoksa büyük Uğur böceği? Hayır.
Bacağım, bacağım.
Nehirsu ağaçları karıştırdı. Uğur böceğinin de bacağını kıran.
Hayır, olamaz.
Nehirsu sobeledi.
Yakaladı. Of ya.
Ama kanguru yakalayamadım. Sobeledi.
Ben?
Seni de sobeledi.
Of ya.
Ebe kim şimdi Nehirsu?
Şimdi Uğur böceği.
Uğur böceği ebe oldu şimdi.
Evet.
Hadi bakalım, kanguru ve şu Uğur böceği saklan.